İnsanı kamile yolculuk. Giriş. Tekamülün basamaklarına nefsin etkileri nelerdir? Nefsin geçilmesi gereken kapıları nelerdir? Hangi basamakları geçersen sen olursun? Dört kapı nasıl açılır? Birinci kapı, ilk basamak benlik, bencillik, egosal yaşam, egosal alan ve ruhun en kalın örtüsünün olduğu hali. İkinci kapı, ikinci makam, sen kapısı, yani sencillik, senden çıkma hali, sen olma hali. Bu haldeyken nefs artık karşısındakilere adanmış bir yaşamda ve kurban bilincinde kendinden yoksun ve her şey senin için. Sen varsan ben varım. Sen olmadan ben yokum. Sen olmadan olamam. Yani tamamen kurban olma makamı, kurban bilincidir. Ve bu kapıdan çıkış, bu hal kişinin artık ruhunun, nefsinin daha inceldiği, daha buzlarının eridiği, kalıplarının eridiği halidir. Üçüncü hal, üçüncü basamak biz hali. Birlik bilinci, bizim için, bize ait olan ve biz olma yolu, biz olma hali, evet, birlik bilinci. Bu basamaktayken artık nefsin örtüsü kalkmış, örtü yırtılmış ve nefis kendini açmıştır. Dördüncü kapı, dördüncü basamak onlar makamı, hizmet makamı, doyum makamı, yani insanı kamil makamı. Evet, nefis bunlardan geçtiğinde bu makamları, bu basamakları, bu halleri deneyimlediğinde, bu yaşadığı derin ruhunun karanlık gecelerinden tek tek sabaha çıktığında, aydınlandığında, uyandığında, yükseldiğinde insanı kamil olacak. Birinci basamak, birinci makam. Birinci makam nefsin makamıdır. Tamamen nefsin kontrolünde olduğu makamdır. Bu makamda nefs tatmini söz konusudur. Her şeyin maddesellik olarak algılandığı alandır. Bu makamda ruh tamamen katı haldedir. Nefsin içinde Köreltilmiş, kapatılmış, kapanmış, örtülmüş, dondurulmuş, görünmez bir halde ruh bulunur. Nefiste bencillik hakimdir. Varlık hali nefes almak ve vermekten ibarettir. Yani tekamül düşünülmez, istenmez. Ruh yok sayıldığı için ruha ait duygular bu basamakta bulunmaz, barındırılmaz. Duygusal istekler ve arzular yoktur. Nefis çok güçlüdür. Bu ilk makamda olan kişinin nefsi ilkel benlik halinde, ben halinde, yani egosal alandadır. Tamamen egoyla kaplıdır, egodadır. Bu mertebede bulunan kişinin gayesi, gayreti dünya nimetlerine sahip olmak içindir. Dünya malı, dünyalık zevkler ve tatminler ister. Dünyada bulunan her şeyden pay almak, zevk almak ve her şeyin sahibi olmak ister. Ego en yüksek halindedir. Her şeye tepeden bakar. Şişkin bir ego ve bu yüzden de her şeyin sahibi benim demeye başlar. Hatta her şey benim için yaratıldı. Bu dünyada ne varsa sahibi ben olmalıyım, benim olmalı. Benim sahibimde, sahibi ben olmalıyım isteğini taşır. İnsanları bile kendi malı gibi görür. Bu basamaktayken kişi hep bencildir. Dünyanın merkezi kendisi gibi düşünür ve kendisinin ve herkesin, her şeyin ona hizmet etmesini, herkesin ve her şeyin ona göre şekillenmesini ister. Kendini çok özel görür. Onun yetenekleri, bilgisi kimsede yoktur. Ondan başka herkes beceriksizdir. O olmasa hiçbir işi hiç kimse yapamaz. İnsanlar onsuz birer hiçtirler. Hatta ben olmazsam hiçbir şey olmaz. Bunlar hiçbir şey beceremezler. Beceriksiz insanlar. Beceriksizler benim sayemde ekmek yiyorlar. Ben onlara bir hediyeyim. Benim kıymetimi de bilmiyorlar. Ben olmasam hepsi aç kalır diye düşünürler. Bu nedenle kişi karşısındakine saygı duymaz. Kırıcıdır ve kabadır. Kaba davranır. Onların hakkına girer. Diğer insanların yaşam hakkına saygı duymaz. Başka insanları düşünmez. İnsanları emir vermesi gereken, emir alacak kişiler olarak görür ve bütün insanlara tepeden bakar, tepeden konuşur.
Onlara ezmeye çalışır. Bu basamaktaki kişilerin tek önem verdiği şey mallarıdır ve parasıdır. Yani onun için insanların değeri onların sahip oldukları malları ve sahip oldukları paraları kadardır. Konuştuğu zamanlar, bahsettiği konular sahip, hep sahip olduğu malları ve paraları ile ilgilidir. Yani bahsederken servetinden bahsetmeyi sever ve servetinden bahsetmeyi ister. Ve vurgulu şekilde benim malım, benim param, benim servetim diye bahseder. Sahiplik ve hükümranlık taslar. Yeryüzünde tanrıcılık yapar. Hatta insanların bile sahibiymiş gibi hareket eder. eder. Benim karım, benim kızım, benim oğlum, benim çalışanlarım, benim müdürüm, benim elemanlarım. Onun için de hep emredicidir. Ve hep istediklerinin yapılmasını ve istediklerinin olmasını ister. Karşısındakinin ne istediğini, ne yapmak istediğini ya da yapıp ya o şeyi yapıp yapmak istemediğini hiç düşünmez. Buna da zaten hiç de önem vermez. Eğer söyledikleri yapılmaz ise çok kabalaşır. Hatta küfür ve hakaret etmeye dahi başlar. Ona göre diğer insanlar zaten ona aittir. İnsanların özgür iradeleri olamaz. O ne derse onu yapmak zorundadırlar. Bu basamakta olan kişinin hayata bakışı ve yaşamı algılayışı sadece ben üzerinedir. Bu basamaktaki kişi ilkel benlikte maddesel alandadır. Maddedir. Ruhu bu halde iken sadece egonun yönetimindedir. Ki ruh da yoktur zaten. Ruhsuzdur. Hatta deriz, bu ruhsuz bir adam, ruhsuz bir insan. Bu kişinin egosu şişmiş, nefsaniyet içinde yaşar. Konuşmaları, tavırları kırıcı ve serttir. Karşısındakine tepeden bakar, hatta tiksiniyor gibi de davranır. Bu halleri de takınır. Ve karşısındakini ezikler, ezer, ezmek ister. Ezdikçe de ezer zaten. Bu haldeyken nefis çok fazla yer kapladığı için, nefsi çok şişik olduğu için kendinden başkasına o alanda yer yoktur. O basamakta yer yoktur. Her şey ve herkes emrine amade olsun ister. Hep kendini, kendine öncelikler tanır. Kendini önceler. Sahiplik duygusu tavan yapmıştır. Böyle kişiler için hep benim malım, benim işim, benim kararlarım, benim hayatım, benim evim, benim eşyalarım, benim alanım hep benimdir. Ben, ben, ben.
Bu kişi maddesel basamaktayken her şeyin benim olmasını ve varlıkların, malların, her şeyin sahibinin kendisi olması gerektiğini düşünür. Onun için de dünyadaki diğer varlıklar, diğer canlılar her zaman için ona sağladığı fayda kadar önemlidir. Diğer canlıları bakarken, düşünürken bunun bana ne faydası var? Bundan ben nasıl faydalanabilirim? Bundan daha fazla fayda sağlamak için ne yapabilirim diye düşünür. Kişi bu basamaktayken çevresindeki her şeye bana bunun faydası ve faydalı olması için ne yapabilirim? Bu benim ne işime yarar diye bakar. Çevresini kuşatan her şeyde maksimum fayda sağlamayı amaç edinir. Başkalarının hakkını yer, onların kul hakkına girer, onların haklarına hiç riayet etmez, ahlaki değildir. Kişisel alanlarına önem vermez. Onların kişisel alanlarını rahatlıkla işgal eder. Kişi bu durumda başkalarının zararına olduğunu bildiği halde tamamen kendi çıkarları için karşısındakinin hakkını yer. Nefsi için kendine fayda sağlayan şeyleri elde etmek amacını güder. Başkalarına zarar vermesi zerre kadar onu ilgilendirmez. Hep bana der, hep bana necidir bir de, bana necilik yapar. Bana ne ve bana niye ki derler. Bencil olma halinde insani duygular yoktur. Merhamet, hoşgörü, adalet duygusu henüz hiç deneyimlenmemiştir. Sevgi hiç yoktur. Ego en yüksek duygudur ve tek duygudur. Kimsenin ne yaşadığını, ne hissettiğini, ne düşündüğünü bilmek istemez, çok da ilgilenmez. Bana ne onların ne düşündüğünden der. Hep kendini haklı görür. Suçlu hep karşısındakidir. Kendi hep haklıdır. Çünkü kendi çok özeldir. Kendini çevreye ve insanlara bir lütuf sayar. Eğer bir tepki ve eleştiri alırsa hemen karşısındakini suçlamaya başlar. Tepki ve eleştiri anında karşısındakini suçlamaya ve kendi alanına karşısındakini çekerek onu değersizleştirmeye çalışır.
Onlar beni hak etmiyor. Onlarla ne konuşacağım ki diye düşünür. Bu alanda olan kişi kendinden başka kimseyi beğenmez. Kişileri hep eksik bulur. Onları aşağılar, hakaret eder, kırar ve kavga eder. Kendi benliği ve egosunu tatmin etmek için her şey onun hakkıdır. Haktır ona. Bu seviyede yaşayan insan çok katıdır. Burası maddenin en katılaşmış hali olduğundan dolayı bu basamakta madde artık en katı halinde ve en sert halindedir. En ufak bir acıma, empati halleri yoktur. Taş kalpli dediğimiz haldir. Taş kalpli insanlar, taş kalpli dediğimiz hali yaşar. Bu alandaki insanın ruhu katı ve tekamül etmek için bedenlenmiş olduğundan dolayı bir zerre kadar bile olsa o katılaşmış taşın içinde, sertleşmiş maddenin içinde bir zerre kadar bile olsa nur vardır. Nur mevcuttur. Nur bütün maddelerde mevcuttur. Bütün maddelerde vardır. Ama madde çok sert ve katı olduğundan dolayı nur da o maddenin içinde donmuş haldedir. Görünemez, kapalıdır. Hareket edemez. Ruhun bu basamaktaki hali en zorlayıcı halidir. En zor halidir. Şunu unutmayın ki maddenin en katı halinde, en donmuş halde olsa bile bulunan bu nur, eşyanın hakikatindeki ısıma ile, ışıma ile ortaya çıkabilir. Isınma ile ortaya çıkabilir, yanma ile ortaya çıkabilir. Bunu şöyle bir örnekle anlatmak isterim. Donmuş bir suya sıvı haldeyken bir yaprak düşse, su donmaya başladığı anda içindeki yaprak da donar. Bu yaprağın donmuş hali o suyun içinde fark edilmez, görünmez, hissedilmez, hareket edemez, varlığını gösteremez. Ama vardır, mevcuttur. Tıpkı yaprağın maddenin en katı halindeki bulunduğu hali gibi nur da maddenin içinde vardır, mevcuttur. Çok katı, katı halde olmasından dolayı hareket edemez. Benlik alanında yaşayan kişi çevresindeki herkese karşı katı olduğundan dolayı onunla yaşayanlar da zamanla ruhsuzlaşır, katılaşır. Onlar da onun gibi buza dokunan her şeyin buzlaştığı gibi, donduğu, katılaştığı gibi katı maddesel insanın Maddesel insanın alanındaki kişiler de katılaşır. Yani onlar da donar. Zaman içinde onlar da bencilleşir. Bu basamakta olan kişilerde egosal çatışmalar vardır. Yani ego savaşları vardır. Çünkü bu basamaktaki ego savaşları kişinin besinidir. Onu besler. Çevresindeki olan kişilerle güç savaşına girer. Gücünü savaştırmayı sever. Çünkü savaşarak daha fazla kişileri sindireceğini ve daha fazla kişinin kendisine kul köle yapacağını düşünür. Hep kazanan olmak zorundadır ama. Yenilmeyi hiç hazmedemez. Kıskançlık ve hazımsızlık vardır. Kendinden daha iyi olanlara öfke besler. Onları olası düşman olarak görür. Hep tetikte olur. Hep tetiktedir. Hiç kimseye güvenmez. Bunun için bu alandaki kişiler hep babana bile güvenmeyeceksin sözünü çok kullanırlar. Bu basamaktan yükseliş, bu basamakta tekamül edebilmek en zor ve bu basamaktan çıkış, bu kapıdan çıkış en zor demiştik, çok zor demiştik. Peki bu alanda insan nasıl yükselecek? Çünkü insan olarak biz tekamül etmeye geldik. Eninde sonunda mutlaka tekamül etmek için tekamül etmek üzerine yaratılmış varlıklarız. Bu alanın dönüşebilmesi için nefsaniyetin ancak büyük bir yıkım ve büyük bir kırılma yaşaması gerekiyor. Büyük bir kayıp yaşaması gerekiyor. Büyük bir yıkımla ancak yıkılabilir. Bu basamaktaki büyük yıkım tıpkı büyük depremler gibi olmalı. Nasıl büyük deprem her şeyi yerle bir eder, paramparça eder ve yıkar, toz duman ederse, ruhun ortaya çıkabilmesi için, özün ortaya çıkabilmesi için bu basamaktaki kişinin de çok büyük bir yıkım yaşaması gerekir. Maddeleşen, putlaşan, tapılan her, her şeyin parçalanması, yıkılması gerekir ki ışık açığa çıkabilsin. İslam'daki putlarınızı yıkınız sözü buradadır işte. Bütün putlarınızı yıkın ki ilahi ışık doğsun, ilahi ışık ortaya çıksın denmek istenme amacı budur. Peki nedir bu büyük depremler, yıkımlar? Bu büyük depremler benlik, yani ben alanının yıkılması ile olur. Bu basamaktan yükseliş için oluşacak deprem ancak dışarıdan gelir, dışarıdan olmalıdır. Yıkım dışarıdan içeriye doğru olan bir yıkım ile olur.
Ancak dışarıdan gelen bir yıkım, dışarıdan gelen bir şiddet parçalanmayı sağlar ve bu basamaktan yükseltir. Yani bu alanda yıkım dıştan içe doğru olur. Bu alanın yıkımındaki içsel etki sıfırdır. Olmaz, olamaz. Özden doğuş içeriden etkili olamaz. İçeriden doğamaz. Bir eşyayı düşünün. Dışarıdan yaptığı bir etki eşyayı, dışarıdan yapılan bir etki eşyayı kırar ve parçalar. Ya da buz örneğinde olduğu gibi ancak buzu dışarıdan ısıtmayla bir sıcaklık ve bir ateş vererek donmuş olan buzu eritip çözündürebiliriz. Nefsin bu boyutunda bu kadar katılaşmış egosal alan ancak sert bir darbeyle yıkılabilir, kırılabilir, çözünebilir. Bazen bu büyük maddi kayıp olur, büyük bir iflas olur, para kaybı olur, yoksullaşma olur, işsiz kalma olur, düzeninin bozulması olur, büyük bir borçlanmayla borcun getirdiği kayıp, yıkım olur. Yani bencil kişinin benim dediği, ben dediği her şeyin onun elinden alınması, elinden kayması, elinden gitmesi gerekir. Onlardan yoksun kalması gerekir. Bencil kişi bir bakar ki aslında benim dediği her şey yok. Benim dediği hiçbir şey artık onun değil. Hiçbirinin sahibi değil. Maddi ve maddi olmayan yıkım mal kayıplarıyla olur. Evi depremle yıkılabilir. Arabası bir kazada pert olabilir. İşini kaybedebilir, iflas edebilir. Madde boyutunda olan bu kişi için ölçü sadece maddedir. Ancak güç kaybederse, para kaybederse ve bu kayıplar ne kadar büyük olursa acısı da o kadar büyük olacak ve kayıplarına yanacaktır. İşte onun yanması, buzun ısındığı, buzun ısıtılması, ateşle ısıtılması ve ateşle yanmasıyla birlikte yavaş yavaş erimesi gibi ya da hızlıca erimesi gibi erimeye başlayacaktır. Kişinin bütün maddesel alanları ben dediği, benim dediği her şey elinden avucundan akıp gidecektir. Ve böylece de bütün bariyerleri, duvarları yıkılacak. Suyun sele dönüşmesi ve selle birlikte her şeyin akıp gitmesi gibi elindeki biriktirdiği, elinde avucunda ne varsa akıp gidecek, bomboş kalacak ve hafifleyecek.
Buz iken su olacak ve sunun akışkanlığı gibi akmaya başlayacaktır. Artık ben gitmiş, bensiz kalmıştır. Bu aşamada yine de bencil ruhunu kendini bunu konduramaz. Bencil ruh buna kendini konduramadığından dolayı bunun içinde mazeretler aramaya başlar. Nedenler arar, sorgular, sorar. Bazen kızar, öfkelenir. Kabarır da kabarır suyun kabardığı gibi. Kabarır da kabarır. Çözülen buz kütlesi ne kadar büyük olursa kabarması, coşması da o kadar fazla olur. Ve o kadar büyük bir sel olur ki artık etrafına da zarar verir. Kükremiş sel gibi öç alma, çevresindeki etrafındakileri de mahvetmek, onlardan bedel ödetmek, onlara zarar vermek isteği vardır. Çevresine karşı kin ve nefret doludur. İşte o zaman herkese zarar verebilir. Kişi artık dünyaya, diğer kişilere ve kendine öfke duyar. Kendinin haksızlığa uğratıldığından çevresindekilerin buna sebep olduğunu düşünür. Çok zor bir tekamül yolculuğu başlar. Zihinsel sağlığını, fiziksel sağlığını kaybedebilir. Acı çeker. Acı çekerken bunu gidermenin yollarını arar. Madde bağımlılığı olabilir, alkol bağımlılığı olabilir, ilaç bağımlılığı olabilir. Bunları gidermenin yollarını bunlarla bulmaya çalışır. Böylece zihnini ve bedenini uyuşturur. Acı çekmeyi durdurmaya çalışır. Yalnızlaşır. Çevresindekileri uzaklaştırır ya da onlar zaten kendiliğinden uzaklaşır giderler. Eğer kişi bu durumdan kurtulur, metanetle bu şoku atlatır ve kendini iyileştirmenin yollarını ararsa, eğer kişi kendini yolculuğunu başlatır ve eğer artık bütün bu yaşadıklarının iyiliğine hizmet ettiğini düşünür ve bunu metanetle karşılarsa çok hızlı bir tekamül sıçraması yaşar. Çok yüksek bir tekamül başlar. Peki sadece kişi maddi kayıplarla mı uyanır? Maddi kayıplarla mı bu basamaktan yükselir? Evet, bu sorunun cevabı evet. Çünkü bu boyutta insani duygular olmadığından insani kayıplar yani ölüm, ön, ölümün düşünülmediğinden dolayı önemi olmaz. Arkadaşlarını kaybetmek hiç önemli olmaz. Eşini kaybetmek ya da çevresindeki insanları kaybetmek onu hiç etkilemez. Çünkü duygu ve hissi yoktur. Duyguları ve hisleri bu odaklı değildir. Ama parasal kayıplar onda büyük bir öfke ve kızgınlık oluşturur. Para kaybetmeye dayanamaz. Parayı vermek zor gelir. Yani parayı putlaştırmıştır.
Burada paraya tapınır. Parayı kazanmak tek gayesidir. Hatta para için her şey yapar. Kul hakkı yer, başkasının parasının kendi parası olmasını ister. Başkasının hakkını gasp eder. Bu sebeple bu basamaktaki kişinin tekamül sıçraması için para kaybı aşaması gerekir. Para kaybı yaşaması gerekir. Bu kişiler ancak bu bedeli ödeyerek tekamülü yaşarlar. Bu sebeple tekamülün en zor olduğu alandaki yıkım da en zordur. Sonuçta putlarını yıkıyor, maddi putlarını yıkıyor. Ve bunu yıktığı zaman da enkarnasyona geçebilir. Ve ikinci basamağa yükselir. Birinci basamağın anlatımı sona erdi. İnşallah ikinci basamağı da bir başka videomuzda anlatacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenir ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.